Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Süleyman Koçdemir. Değerli arkadaşlar, bu sene rehberlik ve özel eğitim hizmetleri ile ilgili dersleri ve konuları süreç boyunca birlikte işleyeceğiz. Peki bu süre içerisinde ilerleyen zamanlarda ve videolarda rehberlik ve özel eğitim adına biz ne yapacağız? Şimdi sevgili dostlar, geçmişten bugüne kadar baktığımız zaman aslında ÖSYM bizi rehberlik konusunda neredeyse hiç yanıltmadan devam ediyor. Şimdi diğer derslerde olsun bazen böyle değişik farklı sorular karşımıza çıkabiliyor. Fakat ÖSYM bu KPSS sınavını ilk yaptığı günden beri neredeyse rehberlik hizmetlerinde bizi hiç şaşırtmadı. Her sene çıkan sorular, gelen sorular, soruların zorluk seviyesi 3 aşağı 5 yukarı aynı. Yani bu sene bunu sormuşlar, bu sene ilginç bir soru gelmiş, çok değişik bir şey gelmiş ya da böyle bir şey görmemiştik. Asla neredeyse rehberlik hizmetleriyle ilgili böyle bir soru olmadı. Sadece ne değişti? Değerli arkadaşlar, sadece 2013 yılında ÖSYM sınavın konseptine ilişkin yapısal bir değişikliğe gitti. Soru sayısını düşürdü. Rehberlikte sadece değişen bu oldu. O güne kadar 2013 yılına kadar 18-19 soru gelirken 2013 yılından sonra 10 tane soru geldi. Sadece bu değişti. Değişen başka hiçbir şey yok. Bir de ne yaptılar? Bir de arkadaşlar beraberinde özel eğitimi soracağız dedi ve onu soruyorlar. Oradan da bir soru geliyor. Fakat özel eğitimle ilgili de bizi korkutacak hiçbir şey yok. Burada bize ne soruyorlar ya da bunu yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Çünkü özel eğitim çok derinlikli, çok detaylı, teknik bir konudur. Bir lisans programıdır nihayetinde ama ÖSYM'nin sorduğu KPSS'de çıkan soru hangi branşta olursa olsun, branşı ne olursa olsun her öğretmenin, fizikçinin de, tarihçinin de, Türkçenin de, yabancı dil öğretmeninin de, beden eğitimi öğretmeninin de yapabileceği türden en basit alt düzey sorular. Zaten ilerleyen derslerdeki videolarımızda özel eğitim konusuna geldiğimizde bunu çok rahat ve basit bir şekilde göreceğiz. Şimdi biz bu sene İşimiz Yayıncılık ekibi olarak bütün süreci birlikte yönlendirmeye çalışacağız. Diğer derslerdeki arkadaşlarımız, diğer branşlardaki arkadaşlarımızla birlikte bir ekip olarak, bir ekip ruhu, takım çalışması içerisinde bunu yapmaya, gerçekleştirmeye gayret edeceğiz. Birbirinden değerli, birbirinden <coughs> bilgili olan arkadaşlarımızla, becerikli olan arkadaşlarımızla bir ekip kurduk ve bu ekiple birlikte yola çıktık. Emin olun yapmış olduğumuz işin, yapmış olduğumuz etkinliklerin farkındayız. Ne yapmamız gerektiğinin bilincindeyiz ve bu bilinç, bu farkındalık doğrultusunda sürecin sonunda hepinizi amacınıza ve hedefinize ulaştırmaya çalışacağız.
Değerli arkadaşlar, biz rehberlik hizmetlerinde ve özel eğitimde neleri konuşacağız? Hangi konularımız var? Ve ÖSYM buradan bizlere neleri soruyor? Dedim ya, bizi şaşırtmıyor, bizi yanıltmıyor. Yani buradan şunu sorarım, buradan bunu sorarım. Hocam geçen sene buradan bir soru geldi, bunu kimse yapamadı. Değil. Bu rehberlik için geçerli bir durum, geçerli bir olay değil. Şimdi önce geleneksel eğitim, çağdaş eğitim nedir? Bundan bahsedeceğiz. Çünkü rehberliğe giriş bu şekildedir. Ardından çağdaş eğitimin temelleri, öğrenci kişilik hizmetlerini konuşuyoruz. Rehberliğin tanımını, tarihçesini, ortaya çıkışını ve temelleri, sosyolojik temelleri, psikolojik temelleri, felsefe temellerinden bahsedeceğiz. Ardından ne var? Rehberliğin ilkelerini konuşacağız. İlkelerde neler var? İşte özerk olması ne demek, hümanist olması ne demek, demokratik olması ne demek, gizlilik ne demek, gönüllülük ne demek, uzmanlık ne demek? Bunlardan bahsedeceğiz. Bir de arkadaşlar onlar bittikten sonra rehberlik hizmetleri var. Burada neleri konuşuyoruz? Bireyi tanıma, bilgi toplama, oryantasyon, müşavirlik, izleme değerlendirme, araştırma değerlendirme, çevre veli ilişkileri. Bunları konuşuyoruz. Bireyi tanıma nedir, nasıl yapılır, oryantasyon kimlere yapılır, psikolojik danışmanın özelliği nedir, izleme değerlendirme nedir, niçin gereklidir? Bunları anlattıktan sonra rehberliğin modelleri var. Rehberlik modellerinde neleri konuşacağız? Burada Parson modeli var, gelişimsel rehberlik modeli var, klinik rehberlik modeli, bunlardan bahsedeceğiz. Parson modeli nedir? Eğitimle kaynaştıran model nedir? Gelişimsel rehberlik anlayışında önemli olan nedir? Bunları tek tek ayrıntılı, detaylı bir şekilde ele alıp konuşacağız. Sonra bir sonraki ünitemiz rehberlik türlerine geçeceğiz. Birey sayısına göre rehberlik türleri, işlevlerine göre rehberlik türleri, problem alanına göre rehberlik türleri, problem alanına göre eğitsel, mesleki, kişisel olarak işlevlerini önleyici, tamamlayıcı, ayarlayıcı, geliştirici olarak, birey sayısına göre bireysel ve grup rehberliği olarak mesleki rehberliği kendi içerisinde kuramlarıyla birlikte ele alıp değerlendireceğiz. Rehberlik türlerini tamamladıktan sonra bireyi tanıma teknikleri. İşte burada test teknikleri, test dışı teknikler, kendini anlatma teknikleri, gözlemsel teknikler, kişilik testleri, ilgi testleri, yetenek testleri, arzu listeleri, otobiyografiler, problem tarama listeleri, sosyometriler, kimdir bu, kime göre ben neyim, bunları konuşacağız. En sonunda da rehberlik hizmetlerinin örgütlenmesi var. Rehberlikte kim ne iş yapıyor? Yani öğretmenin görevi nedir? Sınıf öğretmeni ne iş yapar? Okul rehber öğretmeni ne iş yapar? İl Danışma Komisyonu'nda kimler bulunur? İl Danışma Komisyonu kaç kez toplanır? Okul Rehberlik Hizmetleri Yürütme Komisyonu'ndakilerin görevleri nelerdir? Müdürümüz ne iş yapar? Okul rehber öğretmenimiz ne iş yapar? Bunları konuşacağız. Bütün bunlar rehberliğin konuları. Bunları tamamladıktan, bitirdikten sonra da özel eğitimi konuşacağız. Özel eğitim nedir? Kaynaştırma eğitimi nedir? Özel eğitime neden gereksinim duyulur? Özel eğitimin önemi nedir? Gerekliliği nedir? İlkeleri nelerdir? Kaynaştırma türleri nelerdir? Zedelenme nedir? Özür nedir? Yetersizlik nedir? Handikap, engel nedir?
Bütün bunları konuşup süreci bu şekilde tamamlamış olacağız. Peki burada ÖSYM bize hangi konudan nasıl sorular soracak ya da kaçar tane gelir? Değerli arkadaşlar, buradan rehberliğin ilkelerinden bize bir tane soru gelir. Bir durum verir. Hangisine aykırıdır, hangisini ihlal etmiştir, hangisini göz ardı etmiştir, rehberliğin ilkesinden uygundur, değildir şeklinde gelir. Ha burada çağdaş eğitim temellerinden, öğrenci kişilik hizmetlerinden de ara ara sorular gelir. Ama sürekli her sene sorulan bir yer değildir anlamında düşünün. Rehberlik hizmetlerinden her yıl bize 3-4 adet soru gelir. Müşavirliği sorarlar mesela, oryantasyonu sorarlar, bireyi tanımayı sorarlar, izleme değerlendirmeyi sorarlar, araştırma değerlendirmeyi sorarlar. Bu bizim 3-4 soru çıkar ama bazen 2 soru da gelebilir, 4 soru da gelebilir, 3 soru da, ama 2'nin 3'ün altında soru çıkmıyor arkadaşlar. Rehberlik modellerinden bir tane soru bize gelir. Rehberlik. Genelde neyi soruyorlar burada? Gelişimsel rehberlik modelini. Oraya geldiğimizde onu daha detaylı, ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Rehberlik türlerinden değerli arkadaşlar en çok soru buradan gelecek. Nereden? İşte rehberlik türlerinden mesleki rehberlik olsun, eğitsel rehberlik olsun, kişisel sosyal rehberlik olsun, buralardan soru çıkar. Buradan en az 4 adet soru da buradan gelecektir. Bir tane bireyi tanımadan, bir tane de örgütlenmeden soru gelir. Bir tane de özel eğitimden soru gelecektir diyoruz. Ha burada biz 4 tane, 3 tane söyleriz ama 2 tane gelebilir. Biz buradan mesela modellerden bir tane soru çıkar. Normalde beklenen budur, olan budur. Ama o sene çıkmayabilir. Soru dağılımını ona göre yaparlar, ona göre gerçekleştirirler. Mesela bu sene rehberlik modellerinden gelişimsel rehberlik modeli gelir, sorulur diye düşündük ama çıkmadı. Önümüzdeki yıl gelir, ondan sonraki yıl gelir ama önceki senelerde buralardan sorular geldi. Dolayısıyla biz de ağırlığımız hangi konulardan geliyorsa, sorular daha çok hangi konulardan geliyorsa o konuları daha detaylı, çok daha ayrıntılı bir şekilde konuşacağız, yapacağız. Evet, bundan sonra artık top bizdedir. Video derslerimizde ve bu şekilde yapılacak olan etkinliklerde görüşmek üzere diyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sonsuz başarılar diliyorum.